Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz hayvanlarla ilgili arkadaşlar. Yakın zamanda başıma gelen bir olayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben bir akşam işten eve geliyorum ve köpeğimi gezdiriyorum. Benim bir köpeğim var. Köpeğimi gezdirdikten sonra geldim. Tam apartmana girecekken bir e, komşumuz hanımefendi hanımefendi diyerek çok ciddi bir ses tonuyla, kavga etmeye hazır bir ses tonuyla bana seslendi ve yukarı baktım. Buyurun dedim. Sizin dedi köpeğiniz yüzünden dedi, benim dedi çocuğum uyumuyor dedi. Ben tam dedi sabah ezanı vakitlerinde dedi benim e, tam uyuturken dedi sizin köpeğiniz havlıyor vesaire falan filan dedi. Dedim ki çok özür dilerim dedim. Amacımız hani sizi rahatsız etmek değil ama dedim benim de köpeğim daha şu an yavru olduğu için dedim. Hani şey yapmıyor dedim. Hani durdan sustan maalesef anlamıyor dedim. Özür dilerim. Benim dedi çocuğum dedi sürekli dedi uyanıyor da ediyor da her sabah aynı şey oluyor da akşam oluyor da falan da filan da birçok şey dedi. Hiçbir sorunum yok hiç kimseyle ama benim köpeğim daha küçük ve yavru. Yine kusura bakmayın, özür dilerim diyorum. Ve bayan hala uzattı özür dilememe rağmen. Ve e, bu durumdan e, yine kusura bakmayın defalarca dememe rağmen hani e, apartmanda dedi zaten dedi köpek beslenmez. Birincisi dedim hanımefendi dedim. Apartmanda köpek beslenme e, olur ya da olmaz. Hani orasını tartışmıyorum sizinle ama dedim ki hani bunların da yaşam hakları var dedim ve benim dedim kedi ya da köpek beslememe siz karışamazsınız. Yani ben senin çocuk beslemene ya da doğurmana vesaire karışıyor muyum? Karışmıyorum. O da benim bir çocuğum, o da benim bir yavrum. Şimdi köpek besleyenler ya da kedi hayvan besleyenlerin hepsinin yaşadığı sorundur bu muhakkak. Yani e, bir hayvan besliyorsunuz, kusura bakmayın hayvan ses çıkartıyor. Bu hayvan olduğu için hani havlıyor, hani yapabileceğim bir şey yok. O da kendi çapında kendini öyle ifade ediyor dediğin zaman e, hayvansa o zaman dışarıda yaşasın. Eve alışmış bir hayvanın, kedi sahipleri olsun, köpek sahipleri olsun bunu çok iyi bilirler. Eve alışmış bir hayvanın dışarıda yaşaması ne kadar tehlikeli ya da aç kalır ve ölürler. O yüzden mesela köpekleri, kedileri kaybolanlar Müge Anlı'ya kadar çıkmışlardır. Ama bunları anlamadıkları için işte ben rahatsız oluyorum, işte ben sizin işte sesinizi duyuyorum vesaire diyorum. Ve kavga etmediğiniz halde sizinle kavga etmeye hazırlar. Peki soruyorum size, bu hayvanların hakkı yok mu? Bir kedi bir azgınlık dönemine girdiği zaman çokça miyavlayabilir. Bir kuş çokça cik cik ötebilir. Bir köpek havlayabilir. Belki bir sıkıntısı var, belki bir derdi var.
Tuğba Hanım, bu insanlar genelde hayvan sevgisi olmayan, insan değerinde bulunmayan insanlar bu şekilde davranabiliyor.
Hı hı.
Ama onlara bunları öğretmemiz lazım.
Evet Leyla Hanım.
Hayvanların da evde yaşama hakkına sahiptir.
Her zaman için hep birbirimize saygılı olmamız gerekiyor bence.
Evet, çok haklısınız Leyla Hanım. Benim etrafımda kedi köpek sevmeyen insanlar var ve korkuyorlar da. Hak da veriyorum çünkü alışkın değiller. Ama bu e, hani beslemiyor olabiliyor ama gene de o insan hayvanlara zarar verecek ya da e, şiddet uygulama hakları yok bence. Olmamalı. Kendinize iyi bakın. Bu tepkimi dile getirmek istedim. E, yani hayvan sevmeseniz bile hayvanlara asla zarar veremezsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.